Bu güzel günümüze şeref verdiniz, onur verdiniz. E, dostluğun gereği yapıldı. Ben bundan dolayı çok memnunum. E, sizlere ne kadar fazla teşekkür etsem azdır. Çünkü insanlar iki yeri unutmazlar. Bir iyi günlerini, bir de kötü günlerini. Siz bizim her iki günde de dostlarımızsınız. Onun için ben öncelikle Genel Başkanım e, Perşembe günü eğer uygunsa gelirim dedi. E, emin olun davet biçimimizi bile davetiyelerle kapı kapı gelemedik. Onun için e, kusurlarımıza bakmayın, siz şeref verdiniz, geldiniz. E, Ünye Tuğba Moda Evi'ni açıştaki asli gayemiz Ünyelilerin yüzde otuz beş kırk civarı e, Samsun ve e, Ordu'ya bu ihtiyaçlarını gidermek üzere e, gidiyorlar. Yani sekiz yüz elli civarında gelinlik satılan, e, düğün yapılan ilçemizde e, yaklaşık iki yüz elli civarında insan e, başka ilçelere gidiyor. İki sebep vardır bunda. Bir kalitedir, iki fiyattır. E, belki her iki halde de onu karşılamaya gayret edeceğiz. Tabii biz bu işi yapmaya niyet ederken bize en büyük destek e, Tuğba Moda Evlerinin sahibi olan e, Sayın Fatma Yümlü'nün ben mal temini konusunda e, yanınızda olurum, arkanızda olurum ve en uygun şekilde e, malzeme tedarikinde biz sizinle beraber oluruz dediler. Gücümüzü oradan aldık. Onun için kendilerine, ailesine e, teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Ile saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Öncelikle Durmuş Bey, sizler çok yakından tanıyorsunuz. Bizim arkadaşımız, kardeşimiz, iyi bir insan, güzel bir insan. Partimiz kurulduğu günden beri de rahmetli şehit liderimiz Müslüm Başkanımız, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Onunla birlikte başladığımız bu yolda başından itibaren bizimle birlikte olmuş bir dava arkadaşımız, bir kardeşimiz. Dolayısıyla da bizim hareketimizin kıymetli bir değeri, kıymetli bir insanı. Onun için onun davetini elbette ki geri çeviremezdik ve hangi şartlarda olursa olsun onun davetine icabet edecektik ve onun için de bugün bu icabeti gerçekleştirdik. Ben sizlere bir kendimi ev sahibi olarak da kabul ettiğim için bu açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Burada şunu da görmüş olduk ki Durmuş Bey gerçekten burada e, sevilen, sayılan ve başarılı aynı zamanda hem ticaret hem de siyasi adamı. Zaten daha önce e, Ticaret Odası Başkanlığı da yapmıştı, gerçekleştirmişti. Onun için bu da bizim için ayrıca gurur verici. Tabii Fatma Hanım bu işte tecrübeli, hanım olması sebebiyle de Durmuş Bey'e de e, bir yol gösterdi hakikaten. Burada teşvik etti.
Yeni bir iş yeri oldu.
Yani yeni bir iş yeri oldu, teşvik etti. E, onu tabiri caizse bu işe sokan da kendisi oldu. E, İnşallah kendi diğer iş yerlerindeki başarılar e, burada da olması için inşallah yine birlikte çalışacaklar, katkı verecekler. Ben ona inanıyorum. E, tabii rızkı veren Allah'tır. Önemli olan adım atmak. Ama Peygamber Efendimiz ne demiş? Rızkın onda dokuzu ticareti. Önemli olan ticareti hem bizim ahi kültürümüze göre hem İslam inancımıza göre e, o ölçülerde yaptığımız zaman gereğini yaptıktan sonra rızkı verecek olan Allah'tır. Onun için ben bu iş yerinin hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı, helalinden bol kazançlar vermesini niyaz ediyorum. Tabii ondan önce Ünye'miz için baktım gerçekten burası da güzel bir iş yeriymiş. Burası da şimdi güzel bir e, moda evi oldu, iş yeri oldu. İnşallah Ünyeli kardeşlerimizin buradan memnuniyetle ihtiyaçları giderilir, alışverişlerini yaparlar ve Durmuş Bey'in de dile getirmiş olduğu bir ilçemizin bu anlamdaki bir ihtiyacı, bir açığı da kapatılmış olur diye ümit ediyorum. Ben e, tekrar e, sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Hem çalışanlar hakkında hem de üyelerimiz hakkında hayırlı eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ünye Tuğba Moda Evi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Bey ve
Hayır biz dedim abla, biz dedim şimdi gideceğiz, sen ablayla baş başa kalacaksın. Onu çağır esas dedim. Tamam yani. Biz ha geldik gidiyoruz değil mi yani?
kırk altı yıl beraberiz beraber inşallah.